Şimdi bilirsiniz ki çoğu insanın tiki vardır. Benim de var. Ve bu tikim zamanında başıma bir iş açtı. Yanlışlıkla küfür etmeler, ani refleks gösterip iki büklüm olmak falan. Bu tik durumu insana bir ton sıkıntı yaratabiliyor. Şimdi benim tikim bir tane. O da göbeğimin yanına birisi dokununca anında ağzımdan refleks olarak küfür çıkıyor. Ve yana doğru eğiliyorum. Aranızda da vardır benim gibileri. Peki ben bu tiki nasıl keşfettim? Bir gün kuzenim bize akşam oturmaya geldi. Oturmuş beraber televizyon izlerken döndü birden kanka bak ne yapacağım dedi. Karnımın yanına tık diye dokundu. La dokunur dokunmaz ıı diye ağzımdan bir küfür çıktı. Yana doğru da kıvrıldım. Şerefsiz kuzenim de tikimin olduğunu öğrenince bunun komik olduğunu düşünerek her fırsatta tikimle oynadı. Ona da arkadaşı öğretmiş. İlk başta bunun tiki var mı acaba diye kontrol edince bu da benim gibi refleks göstermiş. Sonra tüm sınıfa yayılmış bu eşek şakası. Tabii şimdi kendime yapılınca her ne kadar sinir bozucu olsa da bir yandan o zamanki kafa yapımızda çok komik bir eşek şakası olarak düşündüğümüzden dedim ki ben bunu kimin üstünde deneyeyim? Tabii ki kardeşimin. İçeri gittim, bir baktım tabletten video izliyor. Çaktırmadan yanına yaklaştım. Ne yapıyorsun lan bakayım ne izliyorsun diye. Sonra birden karnının yanına dokundum. Dokunmamla bu da refleks olarak sövüp yana doğru kafasını birden bir attı. O kafasını atar atmaz benim direkt gözüme geldi. Bir canım yanmaya başladı ki yandım anam, yandım anam. Düştüm yere. Gözüm zonkluyor, yanıyor, açamıyorum asla. Kardeşim de ilk başta kızdı ne yapıyorsun ya diye. Sonra da oh canıma değsin he diye gülmeye başladı. Bana bulaşırsan böyle olur diye güç gösterisi yapıyor. Efeleniyor falan. Lan yok. Abartısız on dakika boyunca kalkamadım yerden. Gözümü açmaya çalışıyorum, böyle bulanık görüyorum, etraf karıncalı derken içeriden annemle yengem geldi. Kavga ediyoruz sanmışlar. Ben de zaten annemin sesini duyar duymaz hemen kalktım ayağa. Bir şey yok, bir şey yok dedim. Çünkü desem ben kardeşimin tiki var mı diye kontrol edeyim derken bana kafa attı. Bulanık görüyorum falan, daha çok söylenecek diye korktum. Ah salak kafama. Halbuki desem gözüme kafa attı. En azından bir buz koyarım ya da durum daha kötüyse hastaneye gideriz, değil mi? Ama yok. Söylemedim azarlarlar diye. Neyse sonra yattık uyuduk. Ya sabah oldu. Uyku sersemi gittim direkt tuvalete. O gün de günlerden pazar. Lan tuvaletimi yaptım. Elimi yıkayacakken şöyle bir aynada baktım kendime. Bir baktım gözüm mosmor. Ben gözümü görünce telaşlandım. Ne yapacağımı bilemedim. Derken çok geçmeden zaten annemler uyandı. Onlar da uyanır uyanmaz beni böyle görünce başladılar sen kimle kavga ettin falan demeye. Ya bir dur, zaten akşamdan bu yana evden dışarı çıkmadım. Olayı anlatınca da babam gülmeye başladı. Ha ha küçücük çocuktan dayak yemişsin falan. O da yetmedi tabii. Her ne kadar gün içerisinde sürekli buz koysak da morluk geçmedi. Bu yüzden de okulda sürekli Fikri dayak yemiş, Fikri dayak yemiş bakın diye benimle dalga geçtiler. Yani siz siz olun dostlarım, kimsenin tikiyle oynamayın.